1.20 bir arkeoloji güncellemesi. Minecraft 1.20 güncellemesiyle oyunun yapı taşlarını değiştiren bir güncelleme oluyor. Geçenlerde oyuna milyonlarca zırh kombinasyonu eklendi. Fakat bunu normal şartlarda yapmadılar. Milyonlarca zırhı teker teker çizmeleri lazımdı fakat yeni teknikler kullanıyorlar. Yapımcılar 1.20'nin normalde yapılamayan şeyleri yapılabilecek şekilde kodlandığını söylediler. En son deneme sürümlerinde de eşyaların konumlarını değiştirebilen perspektif katan farklı güncellemeler geldi ama konumuz bu değil. Olayımız bir Twitter hesabı. Bu Twitter kullanıcısı Roger Badgerman. Peki neden bu hesap bu kadar önemli? Çünkü bu hesap daha Mojang bize hiçbir şey duyurmamışken, yeni güncellemenin resmi kayıtları yokken bu adam Twitter'a çıkıp bir emoji bırakıyor ve o şey sonradan duyuruluyor. Mesela develer. Daha öncesinden bir deve emojisi atmıştı. Çok geçmeden de Mojang develeri duyurmuştu. Roger Badgerman bunu nasıl yapıyor bilmiyoruz ama geçenlerde amfora emojisi attı. Amforalar antik dönemlere özgü Yunan çömleği. Antik dönemlere özgü kısmına biraz dikkat çekmem lazım çünkü buradan arkeolojiyi anımsıyoruz. Özellikle de zamanında oyuna ekleneceği söylenen sonra hiç eklenmeyen bir özellikti. 1.20 güncellemesine de hiçbir isim vermediler yapımcılar ama en başından beri dedikleri şey şuydu. 1.20 güncellemesinin bir ismi var fakat size henüz açıklamadık. Mesela 1.16 güncellemesi Nether güncellemesiydi. 1.17 ve 1.18'de Caves and Cliffs'tı. 1.19 Wild Update'ti ama 1.20'nin bir adı hala yok. Büyük ihtimalle arkeoloji olacak. Özellikle de oyuna 1.20 ile yeni mekanikler geldiğinden dolayı, oyun daha kodlanabilir olduğundan dolayı zaten bu gibi özellikler anca 1.20 ile gelebilir gibi duruyor.